Herkese merhabalar, ben uzman fizyoterapist Enes. Bu videomda nörolojik muayene sırasında çok sık kullanılan babinski işaretini, refleksinin ne olduğunu ve nasıl yapıldığını izleyeceksiniz. Babinski işareti 2014 yılında Jaramillo ve arkadaşları tarafından yapılan çalışmada bildirildiği gibi %51 oranında duyarlılığa ve %99 özgürlüğe sahip. Bu da bir üst motor nöron lezyonunu yani nörolojik rahatsızlıkların saptanmasında niye çok tercih edildiğini göstermekte. Babinski işareti sadece 0-2 yaş grubunda görülmesi gereken ve daha büyük yaşlarda görülmemesi gereken bir reflekstir. Özellikle ilk 6 aylık bebeklerde de babinski refleksinin bulunmaması olumsuz bir durum olarak kabul edilir. Bundan dolayı bebeklerinize ilk 6 ayda bu testi evde yapabilirsiniz. Ayak tabanının künt bir cisimle dış kenarından baş parmağa doğru J şeklinde uyarılması üzerine ayak parmakları aşağı doğru kıvrılması, kapanması durumunda babinski negatif olarak isimlendirilmekte. Eğer ayak baş parmağı yukarı doğru uzarsa ve parmaklar genişlerse babinski pozitif olarak isimlendirilmekte ve bu sonuç nörolojik bir duruma işaret edebilmekte. Buradan ayak tabanından vereceğiniz uyarının şiddeti bireyin yaşına ve ayak yapısına göre değişmekte. Bu tamamen klinik tecrübeyle ayarlanmakta. Evet, en geç 2 yaşına kadar babinski bulgusunu çocuklarda görmemiz gerekmekte. Bu durumda panik yapılmamalı çünkü henüz kortikospinal dediğimiz yollar, yani çocuğumuzun beyninden omuriliğe uzanan sinir lifleri tamamen miyelinlenmemiş, yani olgunlaşmamış halde. Dolayısıyla nörolojik olarak henüz olgunlaşmadıkları için sinirler babinski bulgusu pozitif çıkmakta. Babinski refleksi bebek yürümeye başladığı zaman azalmakta ve zamanla kaybolmaya başlar. Bebek 2 yaşına geldiğinde ise bu refleksin kesinlikle bebekte bulunmaması gerekmekte. Bu çerçevede belirtilen yaş gruplarında görülmesi veya görülmemesi çeşitli hastalıkların işaretçisi olur. Şöyle ki babinski refleksi sinir sistemi üzerinde kendini gösteren bir uyarandır. Yani doğan bebeklerde 2 yaşına kadar görülen babinski refleksi normal olarak kabul edilirken 2 yaşından sonra bebeklerde ve daha büyük yaşlardaki yetişkinlerde görülmesi normal olarak kabul edilmez. Bu yüzden test uygulanırken hastanın yaş aralığı önem taşır. Özellikle yetişkin kimselerde görülen babinski refleksi hareketleri ciddi nörolojik problemlerin işaretçisi olmaktadır. Beyin hasarı, tümör, omurilik yaralanmaları gibi rahatsızlıkların işaretçisi olan yetişkinlerdeki babinski refleksi işlevsel ve yapısal bozuklukların da habercisidir. Bu çerçevede babinski refleksi pozitifliği görülen 2 yaşından büyük çocuklarda ve yetişkinlerde vakit geçirmeden doktora danışmak hayati derecede önem taşımaktadır. Evet, sağlığımızla ilgili daha fazla videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.